Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi oluşturalım bakalım kartlarımızı. Evet, beni izleyen sevgili Başak Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Başak Burcu. Evet, Başaklar için olası gelecek. Son destemizden de alalım. Başak Burcu. Haftanın öngörüleri. Evet, bakalım neler var Başak arkadaşlarım için. Evet. Aa arkadaşlar, yani en güzel kart çıktı. Güneş kartı. Çok güzel bir açılış yaptık. Umarım öyle de gideriz arkadaşlar. Tabii güneş aydınlatan, sıkıntılı süreçlerden çıkartan bir enerjidir arkadaşlar. Çok güzel. Pozitif bir döneme giriyorsunuz sanki bu zaman diliminde güneş kartıyla. Yani sıkıntılı süreçlerin içinde olsa bile e, güneş sizi aydınlığıyla gerçekten ısıtacak. Hani sıkıntılı süreçler bazen yaşıyoruz hayatımızda.
Ama e, burada tabii güneş kartı e, kötü bir mesaj çıksa bile onu aydınlatandır arkadaşlar. O yüzden çok güzel mesajlarla geldi güneş kartı. Pozitif bir dönem, aydınlık. Hayatınızda bir takım denge, e, dengesizlikler varsa, köstekler varsa, sıkıntılar varsa bunların bitişini de temsil ediyor arkadaşlar. Yani sorunsuz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Dediğim gibi sorunlar olsa da onlar biraz daha hafif geçecek arkadaşlar. Evet. Ee, aynı zamanda tabii ki güneş kartı bir bebek haberini de temsil eder arkadaşlar. Hani hanenize böyle güzel minik bir bebek gelebilir. Belki şu anda e, hamile olan arkadaşlarım da vardır. Yani e, pozitif bir e, döneme giriyorsunuz. Karanlıktan aydınlığa çıkmak tabii bir e, eril prensiptir biliyorsunuz güneş kartı. Bütün aydınlığıyla, bütün güzelliğiyle sanki size geliyor arkadaşlar. Artık engeller, sıkıntılar sanki geride kalıyor bu zaman diliminde. Umarım öyle de olur. Evet. Devam edelim bakalım. Evet. Kılıç Prensi çıktı arkadaşlar. Sanki yeni hedefler belirliyorsunuz hayatınızda. Bu iş anlamında, kariyer anlamında ya da yapmak istedikleriniz e, ne varsa hayatın içinde. Tabii her birimiz farklı farklı şeyleri istiyoruz. E, bununla alakalı Kılıç Prensi gerçekten de sen adımını at, gerisi gelecek diyor arkadaşlar. Hani e, engeller de çıksa, sıkıntılar da çıksa o sıkıntıları, o engelleri aşacak durumdasın diyen bir Kılıç Prensi var arkadaşlar. O yüzden kafanızda bir şeyleri döndürüyorsanız, bir şeyleri yapmak istiyorsanız e, tam da zamanı. Enerjiler çok uygun. E, o yüzden bakın burada da bir e, kılıcını hazırlamış bir kişi var. Sanki hedefinize doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. O hedefler tabii ki farklı farklı olabilir herkes için. Ve tabii ki biraz yeni kararlar alma zamanı sizler için. Çünkü hedeflerinizi belirlerken karar aşamaları da olabilir e, hayatınızda. Mantık çerçevesinde e, böyle güzel e, durumlar, yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Tabii bu kart e, e, hayatınıza girebilecek ikili ilişkilerle alakalı bir potansiyeli de temsil edebilir. Yani e, ilişkini bir ilişkiye başlayabilirsiniz hayatınızda ya da bazılarınız için de bu bir arkadaşlık da olabilir.
Devam edelim bakalım. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Bakın burada bir plan proje var. Burada da kılıç kartıyla e, yeni adımlar, yeni başlangıçlar var. Yani özellikle Başak arkadaşlarım, işinizde, kariyerinizde gerçekten de böyle uzun vadeli planlar yapmak, vizyonunuzu belirlemek, plan, proje, sanki bunların içinde misiniz? Yani bunları mı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Çünkü bu iki kart birbirini çok güzel destekledi. Güneş kartı keza çok güzel bir ayrıntı aynı zamanda. Burada o hedeflerinize gidiyorsunuz demiştim. Tam zamanı. Lütfen düşünüyorsanız atalette kalmayın. Adımlarınızı atın. Burada üçlü enerjiler zaten büyümeyi ve çoğalmayı temsil ediyor hayatımızda. Yani neyi büyütmeyi istiyorsanız, işinizi büyüt, işinizi mi büyütmek istiyorsunuz ya da farklı girişimcilikleriniz mi var, onları mı büyütmek istiyorsunuz, paranızı mı büyütmek istiyorsunuz? Bununla alakalı enerjiler çok güzel. Siz yeter ki o adımları atın arkadaşlar. Burada bakın kişi duruyor, düşünüyor ama burada aktif bir düşünce var. Hani bir yandan plan program var sanki Başaklarda. Ve bunları da sanki güzel bir şekilde hayatınıza sanki geçiriveriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Evet, balık kartı çıktı. Balık kartı bolluk ve bereketi temsil eder arkadaşlar. Çok güzel. Evet, güzel gidiyoruz. Birazcık da böyle hayalperestliği de temsil eder. Bu zaman diliminde biraz hayalperest olabilirsiniz. Tabii herkes her şeye bürünebiliyor hayatında. Biraz hayallere dalmak olabilir ve dediğim gibi bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir zaman e, dilimi arkadaşlar balık kartı. <coughs> Ve biraz da bilinçaltını da söyler. Bu zaman diliminde bilinçaltından böyle bir şeyler e, gün yüzüne çıkabilir. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. E, burada balık kartı hayal kurmaktır. Belki hani bol bol hayal kuruyorsunuzdur. Aslında hayal kurmak da güzeldir. Çünkü o hayalleriniz, siz ne kadar onları beslerseniz o kadar e, e, bir zamanda, yani güzel bir zamanda, çabuk bir zamanda gelebilir hayatınıza. Aa, burada da bir labirent çıktı arkadaşlar. Hani bir şeylerin içinden çıkamıyor musunuz bazı arkadaşlarım için? Herkese yansımayabilir arkadaşlar. Labirent böyle tam çıktım bu labirentten derken hani e, üzerinize böyle bir tane daha bir e, durum çıkar. Burada diyor ki karmaşanın içinde kaybolmak.
Biraz duvarlara çarpmak, biraz e, çıkar yol arayıp da bulamamak. Böyle bir şey acaba var mı hayatınızda? Hani bazen tabii ki e, bunları da deneyimlen, deneyimlendiriyoruz arkadaşlar hayatımızda. Zaten buraya deneyim için geldik. E, labirent kartında biraz böyle endişeler, sıkıntılar olabilir. Hani bir karmaşa içinde hissedebilirsiniz ama o e, enerjiden çıkmaya çalışın arkadaşlar. Böyle bir şey varsa. Evet. Çünkü hepimiz her şeyi yaşıyoruz. Dediğim gibi buraya deneyimlenmek için geliyoruz. Üst otoriteden, ilahiden. E, o yüzden biraz böyle varsa e, birilerinden yardım alabilirsiniz. Hani biraz çıkmaz, işin içinden çıkamadığınız bir durum olabilir. Ama şunu da söyleyeyim, burada da bir güneş kartı vardı. Bunu da kolaylıkla e, aşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kartların enerjileri de çok önemli biliyorsunuz. O burada da şu iki kartta arkadaşlar biraz karmaşa, biraz kendi içinde kaybolma, biraz burada da haç kartıyla acı çekmek ve bir vicdan azabı diyor arkadaşlar. Hani hayatınızın bu döneminde bir şeylerden pişman mı oldunuz? Bir vicdan azabı mı çekiyorsunuz? Bana da yazarsınız. Evet, psikolojik olarak bir acı çekmeyi temsil ediyor. Ama dediğim gibi bunlar hafif geçecek. Güneş kartı olduğu için. Evet ve aynı zamanda haç kartı yurt dışı bağlantıları söyler. Hani bu zaman diliminde bazı arkadaşlarım için yurt dışına gitme ya da gelme ya da orada yaşama durumları olabilir arkadaşlar. Evet. Devam edelim bakalım. Evet, düşünceler kartı çıktı sevgili arkadaşlarım. Burada labirent çıktı, burada haç çıktı, burada da düşünceler. Burada diyor ki arkadaşlar, bir konu hakkında fazla düşünmek, durum değerlendirmesi düş- e, ve düşüncelerde kaybolmak. Burada da bir labirent vardı. Yani bazı arkadaşlarım biraz böyle kafasının karışık olduğunu görüyorum bazı konularla alakalı. Kah acı çekiyorsunuz, böyle kah böyle bir sıkıntı var. Eğer e, hakikaten bunları yaşıyorsanız hayatınızda e, hani biraz destek de alabilirsiniz sevdiklerinizden. Evet. Burada e, sanki bir kafa karışıklığı var arkadaşlar. Labirentte de tabii ister istemez kafa karışıklığı oluyor. Bu üç kartta böyle biraz sanki birbirini destekler e, durumda. Gerçi buradakiler biraz daha hani e, majör anlamda ama burada biraz sanki e, düşüncelerde kayboluyorsunuz. Evet.
Devam edelim bakalım. O bir aile teması çıktı arkadaşlar. Aile teması ve köklenme. Yani ilişkilerle alakalı aslında çok güzel e, durumlar, mesafeler e, e, alabilirsiniz. Burada çünkü aile hayatı yeni bir düzen, yeni bir başlangıç, birlikte bir köklenme. Bakın bir aile teması, burada da küçük bir kız var. E, yani e, evliliğe hazırlanan arkadaşlarım da olabilir bu zaman diliminde. Bir aile olmak, çünkü e, köklenmek aile olmak demektir arkadaşlar. E, böyle bir adım atmak olabilir ya da siz bir aileyseniz e, sıkıntıların da geride kaldığını söylüyor. Okuyalım bakalım. Aile ile zaman geçirmek, aile meselelerinin gündemde olması. Ha, öyle bir şey vardır ki belki gündeminizdedir. Hani bazen aile konuları gündemde oluyor. Farklı farklı durumlarla olabilir arkadaşlar. Ve bazıları için de diyor aile kurmak istemek. Neden olmasın? Belki böyle bir adım da atıyor olabilirsiniz bazı arkadaşlar. Oo, çok güzel bir enerji çıktı arkadaşlar. Kral kartı. Bir eril enerji ama e, iyi anlamda ve güçlü anlamda bir eril enerjiyi temsil ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Diyor ki koruyup kollamak, babacan tavırlar, bir eril enerji. Sanki bir eril enerjinin e, size hayrı dokunacak arkadaşlar bu zaman diliminde. E, hep mesela yanınızda olan biri varsa ya da birileri varsa size biraz destek çıkacak. Belki bu sıkıntılarınızla alakalı olabilir ya da farklı durumlarda da olabilir arkadaşlar. Evet, hani babacan tavırlar sergileyen, koruyup kollayan bir kişi var mı hayatınızda? Belki bu kişi babanız olabilir. Aileden biri olabilir. E, patronunuz olabilir. Sevdiğiniz biri olabilir. Sanki o e, bu durumlarla alakalı da sanki size destek atacak arkadaşlar. Evet. Yani bu e, enerji çok bir de güçlü bir enerji bakın. Yani olmayanı olduran bir enerji e, gibi. Olgun biri. Evet. Güzel. Şimdi mesajlarımızı alalım. Melek mesajlarımızı. Başardın diyor arkadaşlar. Bir şeyleri başarıyorsunuz sanki bu zaman diliminde. Evet, burada da zaten yapmak istedikleriniz şeyler vardı. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar diyor arkadaşlar. Çok güzel.
Evet. Şimdi soru cevap yapıyoruz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Evet, sorularınızı düşünün arkadaşlar. Ben biraz bekleyeceğim. Üçüne de ayrı ayrı soru soruyorsunuz. Ben de cevaplıyorum. Evet, videoyu durdurup da e, düşünebilirsiniz. Şimdi ben açıyorum canlar. Birinci kart yakında netleşecek diyor. Güzel. İkinci kart da kesin dedi arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Üçüncü kartın da zamanı var ama olacak. Eriller ve dişiller bakalım şu anda ne durumda? Eril diyor ki sıkıntı, maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Yani seninle uğraşamam diyor Eril. Evet, dişiller de diyor ki benim de yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Güzel. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.